Üstadım mahkemelere düşmüştü, hakim ona sarığın çıkar demişti. Üstadım mahkemelere düşmüştü, hakim ona sarığın çıkar demişti. Saydı kükredi birden bir aslan gibi, bu sarık bu başla çıkardı dedi. Bu sarık bu başla çıkardı dedi. Davası İslam, kitabı Kur'an, yanına gelirdi ismini duyan. Davası İslam, kitabı Kur'an, yanına gelirdi ismini duyan. Onun sohbetidir kalbi doyuran, onur kahramanıdır Bediüzzaman. Onur kahramanıdır Bediüzzaman. Davası İslam, kitabı Kur'an, yanına gelirdi ismini duyan. Davası İslam, kitabı Kur'an, yanına gelirdi ismini duyan. Onun sohbetidir kalbi doyuran, onur kahramanıdır Bediüzzaman. Onur kahramanıdır Bediüzzaman. Onur kahramanıdır Bediüzzaman.
Allah razı olsun.